Merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Bereketli, mutlu bir Ramazan geçirirsiniz inşallah. Bugün eşimin tatili. Sabahtan geldik biz. Ve bakın, Rosie'yi de getirdik. Büyüdü biraz. Bu burada kalacak artık. Susamın yanında. Buna kemik haşlıyorum ben. Kemik vereceğim. Bir de mamasını dökeceğiz bol bol. Acıktığı zaman yiyecek. Çünkü küçükten buraya alışması lazım. İkizlerimize bakın, ikizlerimize. Diğeri orada yatıyor zeytin dibinde. <laughs> Hava çok güzel bugün. Bugün şey yapacağız. Su tesisatını ayarlayacağız arkadaşlar. Borularını eve çekeceğiz. Mutfağa. Eşim aldı, geldi boruları. Şöyle bunu ayarlayacağız bugün. Vanasını aldık. Vanası buradan açıp kapatacağız. Bu 150 TL arkadaşlar. Böyle buradan Ali döşemeye başladı. Boruları aldık. Bu tarafa biliyorsunuz tekrar mutfak yapmaya karar verdik. Buraya da gaz beton alacağız. Şöyle böyle buradan şöyle köşeden evin yanına geçireceğiz. Bunları kaça almıştın sen?
Bunlar 90 lira, 4 metrelik.
4 metreliği 90 TL arkadaşlar. Bizde zaten şey vardı, boru ısıtıcı almıştık daha önceden banyo yapacağız diye. Şöyle bu köşelerden kazıp böyle geçiriyoruz. Buraya şey yapamadık çünkü bunlar kuruyunca tam dibine yerleştireceğiz. Nergislerimin gitmesini istemiyorum. Şurada da var. Çünkü yeşilken böyle yolduğunuz zaman bir daha çiçek açmıyorlar arkadaşlar. Onlar kuruyacak. Yaprakları güzelce, ondan sonra soğanlarını sökeceğiz oradan. Başka şu tel kenarlarını şey yapmak istiyorum. Çünkü böyle bu taraftan da şey vereceğiz. Damlama vereceğiz fidanlara. Bahçeyi bu sene şu tarafa yapacağız. Böyle. Şöyle ısıtıyoruz. Rosie git, Rosie git, Rosie. Rosie, Rosie, Rosie. Korkuyor bu susamdan. <laughs> Havlayınca büyük köpek tabii. <laughs> Rozi git. Elim yandı, git suya değdir.
Birazcık. Hafif şey değil. Biraz
Eldiven giysene.
Rosie gider misin?
Ben bu arada yine bakın solucanları affetmiyorum. <laughs> Kazdığımız için buralardan solucan çıkıyor.
Bunu değmeyin, çok sıcak.
Bunu çilliye götüreceğim. Çilli çünkü evde solucan görmüyor. Protein. Aa, şurada da gördüm. Gel bakalım. Kusura bakmayın. Protein. Bunu ne taraftan vereceksin şeyi? Oradan mı deleceksin?
Buradan içeri girecek.
Ha, burada bakın şey.
Gider var. Kırılmış gerçi de.
Önceden gider borusu varmış.
Bunu tamir ederiz.
Ha, buradan şey yapacağız. Çünkü hazır delik arkadaşlar. Çünkü kafamıza göre her yeri delemiyoruz. Çünkü taş duvar. Tuğla olsa basit deliniyor ama o yüzden mutfağı tekrar buraya geçirmeye karar verdik. Taşları şey yapması zor. Evet, bakın şuradan delmeye çalışıyoruz. Şurada tuğla varmış. O yüzden delinebiliyor. Burası önceden böyle bulaşık yıkama yeriymiş. Mutfakta zaten böyle şöyle şuraya küçük bir tezgah yapacağız. Burada da şöminemiz var. Şöyle raflı bakın. <laughs> Alayım mı?
Aha, al getir bu tarafa. Dur bir girecek mi girmeyecek mi bir deneyeyim ondan sonra.
Bakın şunlara. İki kardeş geziyorlar. Ne yapıyorsun Emir'im? Yok elektrik. <laughs> Rozi Kerem'le uğraşıyor. <laughs> Ne yapıyor Kerem? <laughs> Rahat bırak oğlumu, rahat bırak. O küçük daha küçük, o küçük küçük. <laughs> Susamdan korkuyor. Kerem kuzular, eşe Emir kuzuları yakalamaya çalışıyor ama biraz zor. Bakın diğeri de orada. En son doğan kuzumuz. Ama bu çok güzel gerçekten. Evet, burayı deldik arkadaşlar. Ayarlayıp içeri vereceğiz. Sonra çeşmemizi ayarlayacağız.
Efendim.
Kerem hiç durmuyor. Anne baba, anne baba. Efendim. Gel mama ye. Hadi gel. Aferin sana. Hadi ye. Limonumu. Misket limon. Evet arkadaşlar, şöyle boruyu şuradan getirdik. Şu dışta kalanı da şuradan gömeceğiz. Ama şuraya beton atmıştık. Ali onu şimdi kırıyor. Biraz uzak durayım. Oo. Kayıyor çünkü. Çocuklar da orada oynuyorlar. Hava çok güzel. Emir Rosie'yi almış. <laughs> Kerem orada suyla oynuyor. Biz de işlerimizi halletmeye çalışırız. Arkadaşlar bakın. Bu sefer solucanları buradaki tavuklara vereceğim. Kovanın içi acayip solucan dolu. Bakın göstereyim size. Kazdığımız yerlerde çok fena çıktı. Bakın. Protein. Hadi gelin yiyin.
Gel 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 gel.
Ama bu taraftalar. Atlayın gel.
Gel hadi ver.
Oraya aç hadi. Bunların yerlerini de ayarlayacağız arkadaşlar da.
Gel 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 gel. Hadi gel. Gel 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 gel.
Bunlar çıkıyorlardı önceden. Sonra tilki gelince yine kapattık.
Gel. Gel gel gel.
Lütfen bayanlar yesin. Horozlar değil. Hadi. Korkuyorlar biraz.
Gel dedim ya.
Evet, hemen bunlar da geldi çünkü Ali'den yem bekliyorlar. Hadi gidin onun peşinden. Hadi bak nasıl gidiyorlar. <laughs> Yem vermedik onlara da. Evet, tavuklar da çıkmaya başladı. Şuna bak, 3 numara. Koyunlar oraya gitmeyin. Bakın nasıl yatmış. Güneşleniyor orada. Oturan üstünde. <laughs> Hepsi <laughs> peşinde.
Evet, ikiz kuzulu olana süt yemi veriyoruz. Yavrularına süt yetirsin diye. <laughs> Çıkmamış bunlar daha ya. Hadi gel gel gel. Nasıl yiyorlar. Ama dışarı çıkmadılar. <laughs> Yiyin. Heh, yumurtanız bol proteinli olsun. <laughs> Bakın bu burada. <laughs> Buna yem veriyoruz. Kovada ayrı süt yemi. Bol bol süt yapsın kuzularına. Şşt. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ay, tamam ya, kalamayacağım. Kaçıyorlar artık. Aferin kızıma, aferin kızıma. <laughs> Tombik. İyice tombik oldun sen. Arkadaşlar biz cümbür cemaat ormana gidiyoruz. Ben biraz şey alacağım. Orman gübresi alacağım çiçeklerime. Böyle hem yürüyüş yapıyoruz. Rosie de geliyor bizimle. Şöyle orman yakınımızda zaten. Biliyorsunuz önceki videolarda da çok çektim. Orman gübresi çok güzel oluyor çiçeklere. Yapraklar üst üste döküle döküle böyle bir kompost oluşturuyorlar. Toprağı güzel oluyor. Rosie, bak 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 şunlara bak ya bak. <laughs> Çok güzel. <laughs> Burada kalmayı iple çekiyorum bak. <laughs> Çekiyor mu yandan?
Geliyor.
Bunu yakaladık. Ama annesi de tabii merak ediyor. Ay seni yiyeyim, seni yerim, seni yerim. <laughs> Emir zor tutuyor şu an. <laughs> Hadi bırak bırak, sevmeyeceksen.
Vay ya. İkizlerden bir.